Benim de tabii anne olmanın verdiği bir içgüdüsel bir dürtü elbette var ama şimdi haberlerde o kadar fazla düşüyor ve etrafımızda çok fazla görüyoruz. 13, 14, 15 yaş. Yani bana göre bunlar çocuk.
Tabii ki çocuk. Yani normal kavrama da göre çocuk.
Yani
Yani 18 yaşına kadar tabii ki.
bakıyorsun 13-14 yaşında delikanlı, kocaman kız, aa maşallah büyümüş modunda. O
18 yaşından önce zaten çocuk.
da kendini birey olarak görüyor çünkü vücut büyüyor.
Hı hı.
Ama maalesef beyin hala çocuk. Ama bu yaşlarda özellikle son günlerde Alanya'da yaşanan iki tane intihar olayı, cinayetler ve sürekli bu dönemde inanılmaz peş peşe ve arka arkaya geldi. Ve yaş grupları çok dikkat çekici. Yani burada benim üzerime basın olarak ne düşüyor? Benim üzerime anne olarak ne düşüyor? Benim üzerime halk sıradan bir insan olarak ne düşüyor? Aslında bunu bir sorgulamak gerekiyor. Yani siz
Şimdi o zaman ilk <laughs> basından başlıyorum. Çok şöyle çok fazla gösteriyoruz.
lütfen, lütfen.
Yani hani böyle olayın her türlü ayrıntısının gösterildiği bir şey ve gençler bunu görüyorlar. O kuşaklar döndükçe görüyorlar. Dediğim gibi bir şey işte hayvana yapılan herhangi bir şeyi en ince ayrıntısına kadar gösteriliyor. İşte o bantlama diyorsunuz herhalde.
Evet.
Onların kullanılmadığı bir sürü hani herhalde basın etiğine göre bantlanması lazım. Bir sürü bizlerin de önüne düşüyor işte Instagram'da ya da başka bir yerde Twitter'da dolaştığımızda.
Maalesef, maalesef.
Şimdi şiddeti görüyor çocuklar, sürekli görüyor.
Özendiriyor mu peki bu görsel?
Özendiriyor mu bilmiyorum ama sonradan elini kolunu sallaya sola dolaştığını da görüyor. Bugün bir hayvana yapılan şeyin karşılığının olmadığını çoğu zaman bizler de görüyoruz. Yani ve çocuk bunalıyor, sıkılıyor. Şöyle bir şey. Tabii ki biz birçok olayda hani bu Ahmet'in, rahmetlinin öldürülmesinde de işte çocuk katil ama o da çocuk ama işte bunu yapmış falan diyoruz ama geldiğini yok noktayı, bu çocuklar hangi aşamalardan geldiler, hangi aile tiplerinden geldiler, hangi dezavantajları yaşadılar, hiç bunları düşünmeden evet bir sonuçta kendi yaşıtı birini öldürmüş, çok büyük bir suç. Ama dediğim gibi onun bir çocuk olduğunu da unutarak devam ediyoruz. O çocuk o hale nasıl geldi kısmı. Çok önemli bir ayrıntı.
Biz bu sorularda yokuz.
Yok.